Çocuklar için kitap alacak.
Tamam, buyur abi, kitaplarımız burada. Çocuklar için burada abi. Heh.
Tamamdır.
Tamam, bunu okuyunca geri getirecek misiniz? Sizde mi kalacak?
Tabii ki de geri getireceğiz. Biz de geri getireceğiz.
Tamam. Kitaplar.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Tabii görüşürüz. Sağ olun.
Yine.
Şöyle yaptığımız birçok etkinlikler var. Dini günleri, milli günleri, işte gerek kan bağışıydı, gerek etkinlikti. Birbirine insanlarla kaynaştırmaya çalışıyorum. Bir gün aklıma kitapla alakalı bir şey geldi. Kitaplığımız var. Kitapları insanlar bana getiriyorlar. Buraya kitap düzenli şekilde sıralıyorum. Kişi geliyor buraya, kitabını seçiyor. Hangi kitabı okumak istiyorsa alıyor. Dışarıda da bizim müsait yerlerimiz var. Yeşil büyük bir alanımız var. Orada kitabını okuyor. Geldiği zaman içeriye giriyor, kitabını alıyor. Dışarıda okumaya başlıyor. Kitabı eğer bitiremediyse evine götürüyor. Eğer çok beğendiyse ve onda kalmasını istiyorsa kitabı ona hediye ediyoruz. Sonrasında diyelim bu da getir götür oluyor. Evinde fazla olan kitapları olan kitapları getiriyor. Gene rafımıza sıralıyoruz. Bir başkası faydalanıyor. Ben şuna inanıyorum. En büyük hazine bilgi ve bilgi de bu kitaplarda var. Kitaplar sayesinde insanlar farklı düşüncelere, farklı bir hayal dünyasına, farklı içindeki şeyleri ortaya çıkardığını düşünüyorum. Böyle bir konuda da, yani böyle bir etkinlikte de gerek bana kitap konusunda destek sağlayan mahalle sakinlerimize, okuyarak da bilgilenen ve ilgilenen mahalle sakinlerimize çok teşekkür ediyorum. Bir yıldır şu an bizim bir 700'e yakın kitabımız var. Şimdiye kadar buraya gelen kitap sayısı 2-3 bini geçmiştir. Yine çevrede maddi durumu kötü olan okullara da buradan kitap desteği sağlıyorum. Kütüphane yaptıklarında kitap kampanyası yapıyoruz. Mahalleye duyuruyoruz. Yine o okullara kitap gönderiyoruz. Buradan da destek oluyoruz.
Muhtarımızın bu projesini değerlendiriyoruz. Ben emekli bir vatandaşım. Geliyoruz buradan kitaplarımızı alıyoruz, okuyoruz. Okuduktan sonra geri bırakıp sonra bir daha yeni bir kitap alıyoruz. Artık bizim gibi emekler için çok güzel oldu. Bizim muhtarlığımız bahçesi var. Bahçemizde banklarımız var. Orada kitaplarımızı okuyoruz. Bitiremediğimiz kitapları evde bitiriyoruz. Böyle projelerle geliyor yanımıza. Biz de hem destekliyoruz hem projelerden yararlanıyoruz artık. Çok memnunuz muhtarımızdan, sağ olsun. Bu kitap projesi zaten çok büyük bir proje. Şu ekonomik durumumuz ortada. Kitap alamayanlar insanlar için çok güzel bir proje oldu. Ha, biz memnunuz projeden.
Nerede mi sanki?
Zeka Deha. Pijamalı Kediler Kulübü. Güzel gibi görünüyor. Evet. Bence biz bunlara... Kitap etkinliğimizde işte arkadaşlarımızla beraber geliyoruz parkta. Kitabımızı muhtarlıktan alıyoruz. Sonra okuyoruz. İstersek geri veriyoruz. Yoksa eve götürüp devam edip geri getirebiliyoruz. Ve böyle muhtarımızın böyle etkinlikler yapması hepimizi mutlu ediyor. Biz gençler olarak daha çok mutlu oluyoruz. Çünkü çoğu kişinin parası olmadığı için kitap alamıyor ve buradan gelip herkes seçip beğenip alabiliyorlar. Bu avantajı çok güzel mesela. Arkadaşlarımızı burada kafa dinleyip rahat bir etkinlik, aktivite yapıyoruz.